Her gün bir Kerem kanalından herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle marketlerden aldığımız abur cuburları tadıp oylayacağız. Başlayalım. Hop, işte burada Muga bar çikolatamız var. Hmm. Bunun çikolatası biraz fazla sanki. Ama güzel. İşte Wolf çikolatamız var burada. Hmm. Bunun içinde böyle değişik bir krema var.
Evet, peki sence hangisi?
Bence bu.
Neden?
Çünkü hmm, bunun içinde bunun kreması bir değişik buldum. Bunun tadı biraz daha güzel. Şimdi bunu tadalım. Bakalım nasıl. Tadalım. Hmm. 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 Biraz değişik gibi. Evet, şimdi bunu da tadalım. Evet. Hmm. Hmm. Sanırım bunları oylamak biraz zor olacak.
Peki sence hangisi?
Hmm. Yani tatları birbirlerine biraz benziyor ama ben su diyorum. Jelibon. Hemen açıp bir tane alalım. Hmm. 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 Bunun tadı güzel gibi. Ah, bu biraz ağır. Hmm. Bu portakal değil mi?
Bunları da severim ben ama bu sefer de
Hangisi?
bu. Sırada ne var? Halleylerimiz var. Tamam. Ben halleyleri çıkartayım. Hmm. Bu daha önce yediğim halleylere benzemiyor. Bu sefer bunu seçeceğim gibi ama bakalım. Hadi biraz güzel. Hmm. Bu sefer hangisini seçeceğimi buldum.
Peki hangisi karar verdin mi?
Evet.
Hangisi?
Bu.
Neden?
Çünkü e, bunun kreması bir daha güzeldi sanki. Bunun kreması diğer yediğim hallelere pek benzemiyor ama bununki daha iyi gibi. Şimdi sırada cipslerimiz var. Hmm, burada peynirli cipsimiz var. Parti nar cips. Hmm, burada da sade cipsimiz var. Bakalım hangisi güzel. Samba. Samba cipsi. Bakalım. Hmm. Hmm. Güzel gibi. Bakalım nasıl. Hmm. Acılı gibi ama. Hmm. Hmm.
Tamam, karar verdin mi?
Evet.
Hangisi?
Bu.
Neden?
Hmm. Peyniri biraz güzel yani.
Peki peynirli olmasını mı sevdin, kıtırlı olmasını mı?
Bu.
Diğerinin kıtırı nasıl?
Hmm. Yani, bununki biraz yumuşak gibi ama ama kıtırlığı daha iyi gibi.
Hangisini yani tavsiye ediyorsun?
Yani ben bunu tavsiye ediyorum. Sırada çubuk krakerlerimiz var. Bunun markası Çıt Kırıldı. Bunun markası da Kır, Kırınkıl Çubuk Kraker. Şimdi bakalım. Hmm. Hmm. Hmm.
Markayı bilmiyorum ama ben
Hangisi?
bu.
Neden?
Ee, çünkü bunun tuzu, yani çubuk krakerler tuzlu oluyor ya, bunun biraz daha iyi sanki.
Kıtırlığı nasıl?
Bunun kıtırlığı da iyi yani. Bunun kıtırlığı biraz daha iyiydi ama bunun yani tadı daha iyi.
Son sözün ne?
Yani son sözü bunu tavsiye ediyorum. Kekimiz var. Bunun markası hmm, Fruity Cake'imiz. Bunun markası da Kexper'ımız. Hmm, sanırım bu meyveli kek. Evet.
Diğeri neli?
Ee, bu da sanırım, bu da meyve sanırım. Bunlar sanırım meyveli. Hadi dikkatlice çıkarıyorum. Hmm. Hmm. Bunu daha hmm. Anlamadım ama.
Anlamadın galiba. Tamam, diğerine bak.
Hmm. Ben bunu seçiyorum.
Neden?
Hmm, çünkü bunun meyvelerini sevdim biraz. Meyveler, bu, bunda sevdiğim meyveler var sanırım. Bu yüzden.
Tamam, son sözün.
Sonra bunu tavsiye ediyorum. Aynı şeyler değil ama ikisi de bisküvi. Bunun markası Kural Lokmalık. Bunun markası da kakao kremalı dolgulu bisküvi. Sanırım markası da Sütler. Bu Eti Puf'a benziyor ama. Hmm.
Hmm.
Karar verdin mi?
Evet. Bunu seçiyorum. Gofretler var. Bunun markası Kroll Premium. Bunun markası da Centro Gofret. Centro Gofret. Hmm, ben bunu seçiyorum yine.
Neden?
Çünkü sanki bunun çikolatası biraz daha bol. Yani tadı biraz daha güzel sanki. Bunun bunun çikolatası bol. Bunun biraz sanki çikolatası az gibi.
Hangisinin kıtırlığı daha iyi?
Yani kıtırlığı bunun daha iyi ama ben tadını bunun beğendim.
O zaman berabere.
Neden?
Tamam, sana sürpriz yapalım o zaman. Sütlerle bitirelim.
Tamam.
Sütlerini alabilirsin.
Son ürünlerimiz sütlü. Şimdi bunların pipetleri nerede? Bunun markası Dost. Süt çilek kremalı. Bunun markası da Milkino. No, Miktar.
Neli onlar?
Hmm, bunlar çilekli.
Tamam.
Hmm, bu.
Karar verdin mi?
Evet.
Hangisi?
Bu.
Neden?
Hmm, bunun çileği daha iyi gibiydi yani. Bunun tadını daha çok beğendim.
Son sözün hangisi?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bugün farklı iki marketten aldığımız ürünleri tadıp oylama yaptık. Eğer diğer videolarımı kaçırmak istemiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün bir kerem demek her gününüz güzel demek.